Mücadele kahramanı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı merhum İsmet İnönü adına düzenlenen koşuya katılacak üç ve daha yukarı yaşlı İngiliz atları çim piste çıktılar. Bu koşuya Sayın Orhan Birol'un bir numaralı Dean Martin isimli atı Jokey Ahmet Atçı'yla, Sayın Vural Çakım'ın iki numaralı JHONY GUITAR isimli atı Jokey Selim Kaya'yla, Sayın Aymelek Kazancı'nın üç numaralı Moonshine isimli atı Jokey Engin Yalçın'la, Sayın Necdet Nari'nin dört numaralı Progay isimli atı Jokey Saadettin Boyraz'la, Sayın Melih Kura'nın beş numaralı Tarvil isimli atı Jokey Akın Özdeniz'le, Sayın Özdemir Atman'ın altı numaralı Dartino isimli atı Jokey Mümin Çılgın'la, Sayın Celalettin Alkan'ın yedi numaralı Uğurkan isimli atı Jokey Ekrem Kurt'la ve Sayın Özdemir Atman'ın sekiz numaralı Lira isimli kısrağı Jokey Halis Karataş'la merhum İsmet İnönü adına düzenlenen bu kupalı koşuya katılıyorlar. sekiz numaralı Lira baksa doğru yaklaştı ve Lira da kulvarındaki yerini alıyor. sekizinci ve son at olarak altı numaralı Dartino hazırlık yapıyor. Ve Dartino da kulvarındaki yerini alıyor. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve merhum İsmet İnönü Kupası koşusu başladı. Progay rakiplerinden iki boy kadar koşuya geç başlıyor. İç kulvarda JHONY GUITAR, o hemen yanında Dean Martin, onun dışında Tarvil, bunun dışında Uğurkan, onun dışında şimdi Dartino. beş at liderlik uğraşı yapıyorlar iç kulvarda. JHONY GUITAR hemen yanında Tarvil, bunların dışından Dartino atak yaparak bin altı yüz startına doğru geliyorlar ve şimdi bin altı yüz startı geçirirken Tarvil ve dışındaki Dartino liderlik uğraşına başlıyorlar. Bunların iki boy kadar gerilerinde Uğurkan, bir boyun farkı kadar içinde JHONY GUITAR. Bunların sağlarına sekiz numaralı Lira geliyor. Hemen dışında bin dört yüz startı geçirirken bir numaralı Dean Martin, bunların sağlarında dış kulvarda Moonshine, yarım boy kadar içinde Progay şeklinde bin iki yüz startı geçilmek üzere ve şimdi altı numaralı Dartino bin iki yüz startı geçirirken koşunun liderliğini alıp iki boyda fark yapıyor. İkincilikte beş numaralı Tarvil yarım boy kadar dışından Uğurkan atak yaparak ikinciliğe girmeye çalışıyor. Bunu da başarıyor. Bunların sağlarında Johnny Gitar'ı görüyorum. bin startı geçiliyor. Farklar daralıyor. Yarım boy kadar Dartino koşun şimdi dış kulvardan Uğurkan atak yapıyor ve son sekiz yüze doğru geliniyor. Şimdi üç kulvardan koşunun liderliğini en üç kulvardan yedi numaralı Uğurkan alıyor. Yarım boy kadar dışından da bir numaralı Dean Martin atak yapıyor. Bunların yanına da şimdi JHONY GUITAR gelmeye çalışıyor. Aralarında Moonshine'ı da görüyorum ve son altı yüz geçiliyor. Son virajda dönüyor. En dış kulvardan JHONY GUITAR geliyor.
Grubun liderliğini almaya çalışıyor. Son dört yüze doğru gelirken gerilerden Lira'nın da ataklarını görüyorum. Ve son dört yüz bu şekilde geçiliyor. Bir boy kadar JHONY GUITAR koşuları iç kulvardan sekiz numaralı Lira atak yapıyor gerilerden Progay'ın ve şimdi Moonshine'ın atakları var ama son iki yüze doğru gelinirken bir buçuk iki boy kadar JHONY GUITAR koşunun lideri Lira atak yapıyor. Son yüze doğru geliniyor. üç boy kadar JHONY GUITAR koşunun lideri. İkincilikte sekiz numaralı Lira, üçüncülükte Moonshine ve İsmet İnönü Kupası koşusunu iki numaralı JHONY GUITAR kazanıyor. sekiz numaralı Lira ikinci, üç numaralı Moonshine üçüncü ve dört numaralı Proga ise koşuyu dördüncü olarak tamamlıyorlar.
Ben vereceğim. Hı. Peki çok tebrik ederim efendim.
Çok teşekkür ederim efendim.
İnşallah devamını rica ederim.
Sağ olun.
Pardon biz de pardon. Tebrik ederim efendim. Buyurun.
Sağ ol, teşekkür ederim efendim. Sağ olun efendim. Hürmetler efendim. Teşekkür ederim.
Mehmet abi.